Sanözer abimizin güzel kızı Rümeysa gelmiş. Eylül bebeğe umut olmaya. Teşekkür ederiz Rümeysa.
Rica ederiz. Allah şifalar versin.
Allah razı olsun kızım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Yardımsever kardeşim Baki Yaman Kaya. Adem Kaya'nın oğlu. Eylül bebek için kumbaranı mı açtın?
Evet.
Allah kabul etsin. Bir de mavi kapak topluyorsun sen, değil mi?
Evet.
Her zaman getiriyorsun. Evet. Maşallahın var bu yaşta. Seni yetiştiren anne babaya helal olsun. Var mı bir mesajın? Şaduman ablamız fitresini getirdi. Allah kabul etsin Şaduman abla. Evet, güzel kızımız Belinay da. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Eylül bebeğe ve ailesine bir mesajın var mı Belinay?
İnşallah düzelsin.
İnşallah İyi olur.
İyi olur.
İnşallah. Teşekkür ederim kızım. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Asaf ve Ayaz kardeşler. Asaf ve Ayaz Muzıroğlu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Eylül bebeğe desteğe geldiniz galiba.
Evet.
Değil mi? Allah kabul etsin. Bir daha aferin sana. Asaf bu mu?
O Ayaz.
Ayaz.
Evet.
Asaf. Babanız nereye kaçtı? Hasan muhtarımızın torununun çocuğu Aytaç. Eylül bebeğimize destek olmaya geldi. Allah kabul etsin. Aytaç, Eylül bebeğe bir mesajın var mı?
Vallahi yani geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Allah şifa versin.
İnşallah Eylül bebeğe umut oluruz.
İnşallah.
Sen de çek.
<laughs>